Evet arkadaşlar, yepyeni bir PES 21 Süper Lig simülasyonu ile beraberiz. Bugün Fenerbahçe Konyaspor maçını beraber izleyeceğiz ve yorumlayacağız.
Well cleared.
Bugün Fenerbahçe Kadıköy'de kendi sahasında Konyaspor'u ağırlayacak. Bakalım bu maçta hangi taraf galip gelecek?
Which has become such a
Gol veya goller görebilecek miyiz? Şu anda iki takım oyuncusu da yerlerini almış bulunmakta ve maç Fenerbahçe'nin santra atışıyla başladı. Tisserand Sosa ile oynadı. Sosa. Sosa ilerliyor. Sosa döndü Perotti'ye.
Perotti.
Perotti Caner'le oynadı. Caner sol kanattan ilerliyor. Perotti'ye verdi. Perotti içeri orta.
Perotti.
Samatta'ya gelmeden Chesler. Ozan da şu an. Dönen top.
By a stubborn defence.
Ozan Sosa ile oynadı. Sosa Gustavo'ya döndü. Gustavo. Valencia. Valencia hatalı bir pas.
Clear.
Caner döndü Perotti'ye. Perotti döndü Ozan'a.
Fan.
Ozan. Gustavo.
Luis Gustavo.
Gustavo. Gustavo çok güzel bir çalım. Gustavo şut. Gustavo. Kaleci.
Oh, fine stop.
Çok harika bir kurtarış yaptı Gustavo'nun uzaktan şutunda.
What can I say? Truly
Burada topu aldı. Çalımını attı ve şutunu çekti Gustavo. Kaleci çok güzel bir kurtarışla topu kornere çelmeye başarıyor. Şimdi Sosa kullanacak köşe vuruşunu. Sosa kullandı. İçeride Ozan dışarıya. Ozan'ın kafa vuruşu etkili olmadı bu dakikada Fenerbahçe adına.
have been different. Good effort.
Ozan'la oynadı.
Lovely bit of
Ozan uzaklardan bir şut ama defanstan dönüyor. Şimdi tekrar Caner. Döndü Perotti'ye.
Perotti.
Perotti Caner'le oynadı. Caner tekrar Perotti ile.
Perotti.
Perotti. Döndü Ozan.
Fan.
Ozan Tufan Valencia. Valencia Perotti. Fenerbahçe tüm hatlarıyla şu anda yarı alanında.
Perotti.
Ozan. Ozan şut. Kaleci Sehic için biraz kolay bir top oldu bu.
Yeah, the shot was
Etkili bir vuruş gelmedi Ozan'dan.
controlling
Guilherme. Guilherme uzun bir top. Ama orada tekrar Fenerbahçeli oyuncular araya girdi ve topu aldı. Şimdi Perotti. Perotti Tisserand'a döndü. Caner.
Shania Erkin.
Tisserand. Uzun bir top Valencia'ya doğru. Valencia alamadı. Güler. Tekrar Konyasporlu oyuncular topun sahibi. Jevtovic.
Goals as yet.
Geri döndü.
Skubic. Jevtovic. Uzun bir top. Şengeyl'e doğru Kravers. Topu indirdi Kravers, Skubic'e döndü. Skubic.
That's nice.
Skubic içeri orta Kravers'e. Kravers şut. Altay. Altay kritik bir müdahaleyle burada golü önledi adeta.
That was no routine save. Keeper really dug in his defence there.
Skubic burada çalımını attı.
Magnificent.
Pasını verdi. Ve sonrasında gelen şut Altay'ın burada kritik bir müdahalesi. Top kornere çıkıyor. Konyaspor ilk atağında etkili gelmeye başardı Fenerbahçe kalesine. Şengila korneri kullanacak isim. İçeri bir orta Mia'ya doğru. Mia'dan önce orada Gustavo kafayı vuran isim oldu.
With the clearance.
Julerm. Karşısında Gustavo var.
Sweet meat.
Julerm döndü topu. Şimdi Ozan karşıladı, topu aldı. Samatta'ya doğru hızlı bir top. Samatta tek başına. Samatta çalımını attı. Ozan'a. Ozan.
Is onto it.
Ozan kanattan bindiriyor. Ozan içeri orta Sosa'ya. Sosa bomboş pozisyonda.
Delivery.
Etkisiz bir vuruşla topu dışarı atmayı başardı.
Have to commend the wing play.
Burada Ozan çok güzel topu taşımıştı.
I have to condemn the defending. They've got to stop the cross.
İçeri ortası da güzeldi ama Sosa yani istenilen vuruş yapamadı. Top dışarıya. Şimdi de tekrar out kullanacak Konyaspor kalecisi Skubic. Burada ilk yarı bitiyor. Evet.
Watch it and enjoy it.
İkinci yarıya Konyaspor'un santra vuruşuyla başladık.
Start. See a goal, it should have come then.
45 dakikada gol görememiştik. Pek fazla bir net pozisyon da yoktu. Bakalım bu ikinci yarıda daha çok pozisyonlar ve goller görmek istiyoruz.
To the dressing room. Cagey game.
Tisserand orada kafaya vuran isim Sosa. Sosa Samatta'ya.
We're already back underway here.
Samatta Ozan. Ozan Perotti ile oynadı. Perotti.
Clearly a bit of Yeah, I know the score
Karşısında Skubic var. Perotti. Caner'e döndü. Caner içeri orta.
go about
Samatta kaleci. Samatta.
That's been leave it clear.
Çok güzel bir kafa vuruşu gelmişti orada Caner'in ortasında Samatta'yla. Tekrar Caner döndü Perotti'ye.
Perotti.
Perotti kesti bu sefer ama Samatta'ya gelmeden defans girdi araya.
Perotti plays it in.
Sosa. Sosa Caner'le oynadı. Perotti.
Perotti. Gorgeous control there.
Perotti. Çalama girecek. Perotti ortayı kesti. Ozan. Ozan ve top dışarıya çıkıyor. Gökhan Gönül girdi araya ve bu Konyaspor'un kontra atağı fazla etkili olmadan durdurmuş oldu Fenerbahçe oyunculara. Şimdi Samatta'ya derinlemesine top. Samatta döndü, şut.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
Seyic'in üzerine. Sehic. Sosa içeriye ortaladı. İçeride Samatta indirdi Ozan'a. Ozan şut. Barajdan döndü. Joeyler topu tutmaya başardı oyunda.
Defence and the willingness to put his body on the line.
Very impressive.
Konyaspor için belki hızlı bir kontratak olabilir. Skubic Kravers'e doğru uzun bir top. Shengelia. Shengelia sağ kanattan bindiriyor Skubic. Skubic aldı topu. Karşısında Caner Erkin var. Skubic. Shengelia, Ozan girdi araya, topu aldı. Samatta ile oynadı. Samatta tek başına. Ozan'a döndü tekrar. Ozan bindiriyor. Samatta. Tekrar Ozan'a.
The wing,
İkisi çok güzel pas yaptı orada. Ozan.
to run onto it.
Ozan Perotti ile oynadı ve Konyaspor savunması da yerlerini almış durumda. Perotti içeriye orta Valencia'ya doğru.
Really good feet.
Valencia topu dokunamadı. Ve
Concentration levels are finished this way because it's been so tight all the way through.
Perotti çok şık bir hareket. Orta Samatta ve gol. Perotti çok güzel bir top kontrolü geldi. Çok güzel bir hareket. Ortası da çok iyiydi ve Samatta harika bir kafa vuruşuyla dakika 85'te Fenerbahçe'nin aradığı golü buldu.
Fenerbahçe are so well practiced in the art of keeping the ball through passing and movement, and a real appetite to effective.
Yani şu Perotti'nin yaptığı hareket. Tekrar izliyoruz. Burada verdi topu, koştu. Alırken yaptığı şu hareket sonrasında orta Samatta harika bir gol geliyor. Burada Fenerbahçe adına. Dakika 85'te belki de bu gol sayesinde Fenerbahçe 3 puan alacak.
Deadlock broken. It's 1-0.
Santra vuruşunu kullandı Konyaspor.
Their hard work this anonymously, but I just wonder whether they can keep it up.
Top Mia'da. Luis Gustavo 2 dakikalık uzatma zamanı geldi hakem. Valencia.
The final seconds now.
Gökhan. Gökhan Valencia tekrar Ozan. Sağ kanattan ilerliyor Ozan çizgi üzerinde. Ozan topu tuttu.
Keeps everyone guessing.
Döndü Valencia'ya.
Valencia.
Valencia. Orada topu kaptırdı ve hakem maçtaki son düdüğü çaldı. Dakika 84'te Samatta'nın attığı golle Fenerbahçe 1-0 Konyaspor'u yenmiş oldu ve burada 3 puanını aldı.
Judgment.
Samatta taraftarları selamlıyor. Artık bir sonraki PES 21 simülasyon videomuzda görüşmek üzere.
So a dramatic game decided
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
determination and persistence has paid off handsomely too.
Kendinize iyi bakın.